Bugün çok mutlu bir gün olacak. İşte bu, ben kalkıyorum. Şapkamı çıkaracağım. <coughs> Şapkamı atayım çöpe ya. Yok ya da klozete direkt atayım. İşe yaramıyor. Ben de uyandım. Oh. Ama sen kaldın. Sen de uyansana. Of, uyandım tamam. Bari babam, abim, amcama şaka yapıp uyuyorum. Oğlum. Oğlum. Aa, uyuyormuş. Sessiz olalım, gelin. Oy. Arkadaşlar şimdi size karakter tasarlıyoruz. Sizlerle karakter tasarlayacağız arkadaşlar. Ben tasarlayıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi karakterimin bir anda saçını çıkacak. Oy! Oğlum uyandın mı? Ne ara geldin ya? Hep günler geçiyor, hep uyanıyor, hep uyuyor. Yeter yeter de. Ya ne oluyor babaya ya? Gezmeye çıkalım mı oğlum, gel. Oluyor baba, abimle amcam gelmesin. Tamam oğlum, hadi biz gidelim. Geldik oğlum, gel buradan istediğin şeyi al. Ben seni burada bekliyorum. Bu bebe. Gözüm büyük mü? Çok güzel.
Aha, işte bu. Baba ben tablet, telefon falan alacağım. Sana ve bana. Tamam oğlum. Oğlum bana benim sevdiğim renkten al. O zaman baba ben de kendime aynı renkten alırım. Oğlum dur ben bir poşet alıp geleyim varsa. Abla. Burada poşet var mı diyecektim, varmış, alayım iki tane. Parası. Neler cüzdanımı bunu yeni aldım. Bir sürü para çekeyim. Cüzdana koyayım. Bunu da poşete atayım. Dur oğluma sürpriz bir köpek alalım. Atayım poşete. <coughs> Yemek de alayım. Oğlum bol bol yer. Hepsinden hepsinden. Oh poşet doldu doldu. Şuradan bir meyve suyu alalım. Geri koyalım.
Dur tabii ki de alalım. Çay eşyası alalım. Bunu alalım. Sonra çay yaparız. Bana. Bunu da alalım. Bunu koyalım geri. Bunu da alalım. Doğru, orada doluydu. Buraya koyalım. Kamera alalım. Ana doldu. Ana dur dur. Biz direkt aldıklarımızı koyalım. Dur, şunlar da var. Oğlum başka oyuncaklardan da alabilirsin. İstediğin bütün oyuncağı al oğlum. Al oğlum bedava al. İstediğin gibi al. Karışan yok sana.
Hı. Ne güzel oyuncaklar seçermiş benim oğlum. Ama çok para da gidecek ya, neyse. Değer buna da. Dur oğlum, hastaneye oyuncağı da alalım. Hem robot da alalım. Koyalım hatta. Aa, dur top alalım oğluşuma. Başka. Oğluma ne alsak? Telsiz alalım. Bana da alalım. Niye alıyorsak? Burada hiç telsiz yok. Bir de son olarak oğlum büyüteç alsın. Artık yeter. Hadi ben oğlum gidip alalım. Tak tak tak. Tak tak tak. Kim o? Benim, aç kapıyı, aç aç. Geldim. <coughs> Hediyeler aldık oğlumuzdan. Oğlum yani. Oğlum oyuncak aldım. Oğlum şu kutuyu çöpe atla. Dur ben atam. Oğlumla bir sürü şey aldık biz de mi oğlum? Oyuncak falan aldık, hastane oyuncağı. Oğlum hasta oyuncaklarını iyileştirir sonra. Topunu top yerine. Telsiz aldık. Telsizi de telefonlar yerine.
Bir tane daha telsiz. Bir tane büyüteç. Son olarak poşet. Yine poşet. Yine oyuncak aldık. Yine oyuncak. Yine oyuncak. Yine oyuncak. Bak daha oyuncak var 4 tane. Doğru bildim. 4 tane oyuncak var. Artık da. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Biraz hastayım. Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Hadi görüşürüz. Çok izleyin bizi. Hadi bay bay.